İslamiyet'te çok eşlilik var. Her erkeğin 4 kadınla evlenme hakkı var. Bunun hikmeti nedir? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de haşa şehvet düşkünü olduğu için çok evlilik yaptığını söylüyorlar. Bunlara ne diyeceksiniz?
Hazreti Ayşe ile olan evliliğinin Hazreti Ayşe 7 yaşındayken olduğu söyleniyor.
Peki ateistler neden bu kadar saçma iddialarda bulunuyorlar?
Bugün sana birçok insanın kafasını karıştıran soruları soracağız.
Her soru için 60 saniye süren var. Hazır mısın?
Hazırım.
İslamiyet'te çok eşlilik var. Her erkeğin 4 kadınla evlenme hakkı var. Bunun hikmeti nedir?
İslamiyet'ten önce 4 eşlilikten de daha fazla, çok fazla eşlilik vardı. İslamiyet bunu 4'le sınırlandırdı. Çok ciddi bir değeri biçti ve 4'e indirdi ama biri tavsiye etti. Yani 4'e izin var. 4 eşlilik farz değil. 4 eşliliğe izin var ama bir evlilik tavsiye edilir.
Ben daha çok meselenin hikmetini merak ediyorum. Ya bunun hikmeti ne?
Şöyle düşün, şu anda erkek kadın nüfusu dünyada birbirine çok yakın. Ama tarih boyunca sürekli böyle olmamış ve farklı coğrafyalarda farklı olmuş. Yani bir kadın bir erkekle evlenecek dediğinde evet şu anda bunun için bir zemin var. Ama Dünya Savaşı gibi çok büyük savaşlarda ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşamış olduğu zamanda çok savaşlar olmuş. Biliyorsunuz ki savaşlarda erkekler ölür, kadınlar hayatta kalır. Bu bağlamda düşünecek olursak bir kadın bir erkekle evlenemez. Ancak bir erkek iki veya üç kadını himayesine aldığında o kadının bir eşi olabilir. Bu bağlamda ne olmuş? İslamiyet buna izin vermiş. Ama normal şartlar altında ümmete baktığınız zaman ümmetin belki %95'i tek eşliliği tercih ediyor. Ve evet dünyada birbirine yakın erkek kadın nüfusu var ama dünyanın her bölgesinde böyle değil. Bazı bölgelerinde erkekler az, kadınlar çok. Bu tarz durumlarda, böyle yerlerde veya savaşın olduğu zamanlarda insanlar bu ruhsatı tercih ederek birden fazla eş alabilirler.
Peki şu zamanda çok eşliliğin uygulanması ile ilgili ne düşünüyorsun?
Şu anda Müslüman olmayan topluluklarda çok eşlilik uygulaması daha fazla uygulanıyor. Amerika'da mesela yapılan bir istatistiğe göre ilişkisi olan erkeklerin %57'si aldatıyor. Yani çok eşlilik zaten var. Anlatabiliyor muyum? İslamiyet bunu sınırlamış ama gayrimeşru yaşayan birisinin 4 tane sınırı da yok. Bakın %57 diyorum. Çok ciddi bir rakam bu. Yani şunu da eklemek isterim. Yani öyle ben çok evlilik yaptım, işte hanımlarım çok. Bunun idaresi çok zor bir şey. Onlar arasında çok ciddi, adil davranmak zorundasın. Hani çok eşlilik böyle ya ne güzel, ne kadar rahat gibi gözükse de tam tersine çok adaletli davranmak zorunda olduğun için o kadar kolay bir şey değil. Lütfen şunu unutmayalım. İslamiyet buna izin vermiştir. Biri tavsiye etmiştir.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de haşa şehvet düşkünü olduğu için çok evlilik yaptığını söylüyorlar. Bunlara ne diyeceksiniz?
Yani o kadar alakasız bir şey ki. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kaç yaşında ergenlik çağına girdiğini bilmiyoruz. Diyelim ki 13. Arap Yarımadası'nda sıcak olduğu için biraz daha erken olur genellikle. 13 yaşından 25 yaşına kadar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ergenlik ve cinsel duyguların olduğu bir ortamda hiç evlilik yapmıyor 25'e kadar. Yani kaç sene yapıyor? 12 sene boyunca. Eğer gerçekten haşa cinsellikle ilgili bir sıkıntısı olan birisi olsaydı haşa o yaşa kadar bekar kalabilir miydi ve 25 yaşına geldiğinde 40 yaşında birisiyle evlenir miydi Hazreti Hatice ile? Hazreti Hatice biliyorsunuz daha önce evlilik yapmış birisi. Yani hiç böyle kulağa mantıklı geliyor mu? Şehvet düşkünü, cinselliğine düşkün olan birisinin haşa 40 yaşında daha önce evlilik yapmış olan birisiyle evlenmesi.
Peki tamam, söylediklerin mantıklı ama diğer evliliklerinde ne diyeceksin?
Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Hatice ile evli kalıyor ve son 10 yılında çok evlilikler yaşıyor. Yani Hazreti Hatice vefat ettikten birkaç sene sonra çok evlilik hayatı başlıyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın. Ve bu evliliklerinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çok fazla hikmetler var. Ve bir tanesi haricinde hepsi daha önce evlilik yapmış insanlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bir kısmı çocuklu. Yaşlarına gelince 50 yaşında var, 53 yaşında olan var, 55 yaşında olan var. Mesela Ümmü Seleme validemiz 65 yaşında ve 4 çocuğu var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onunla evlilik yaşıyor. Yani baktığın zaman şehvani olursa haşa ne olur? Hepsi genç olur Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evliliklerinin. Hepsi daha önce evlilik yapmış insanlar.
Peki o zaman neden bu kadar çok evlendi? Yani bu kadar eşe ne gerek vardı?
Çok fazla hikmetleri var. Birincisi stratejik siyasi. Hani duymuşsunuzdur böyle tarih kitaplarında veya filmlerinde ne olur? Bir hükümdar başka bir topluluğun kızını alır. Böylece ne olur? Arada bir barış olur. Birbiriyle savaş yapmamaları sağlanır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da başka kabile ve topluluklardan evlenerek orayla bir barış elde ediyor. İkinci olarak da savaşta erkekler ölür biliyorsunuz genellikle. Bu sefer ne oluyor? Ümmetin kadınları sahipsiz kalıyor ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve sahabeleri o sahipsiz kalan kadınları ve çocukları ki 65 yaşında, yani yaşlar çok ileri, kendi himayelerine alarak onların sahipsiz kalmamasını sağlıyor. Ve üçüncü hikmeti de Ezvacı Tahirat Okulu. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Ashab-ı Suffe ilim talebeleri var erkeklerden. Ezvacı Tahirat da mübarek evin içindeki eşleri. Evin dışındaki kısmını tamam Ashab-ı Suffe naklediyorlar ama evin içindeki kısmını kim nakledecek? Özellikle kadınlara mahsus bazı şeyler var, değil mi? Hatta Bediüzzaman Hazretleri ahkam-ı dinin hemen hemen yarısının Ezvacı Tahirat'tan geldiğini bahsediyor. Yani evin içi bir okul olmuş ama evin içinde yaşlı insanlar var. Anlatabildim mi? Hani böyle hiç o dinsizlerin hayal etmiş olduğu gibi böyle cinsellik bağlamında yapılmış evlilikler değil. Yani adam baktığı zaman bir hükümdarın evliliğini mantıklı bulabiliyor. Ya bununla evlenmiş, işte niye bu demiyor.
Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu siyasi ve stratejik evliliği yaptığı zaman gözüne batmaya başlıyor.
Peki Hazreti Ayşe ile olan evliliğinin Hazreti Ayşe 7 yaşındayken olduğu söyleniyor. Buna ne diyeceksin?
Bu da komik bir iddia. Yani hayal edebiliyor musunuz? Bir peygamber 7 yaşında birisiyle evleniyor ve hani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşı da epey ilerlemiş. Peki Hazreti Ayşe kaç yaşındaydı? Hadis-i şeriflerden alınan bilgilere göre yapılan hesaplamada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zaten epey yaşlı, 55 yaşlarındayken Hazreti Ayşe'nin de 20'li, yaklaşık 20 yaşında olduğu söyleniyor hadisten alınan bilgilere göre. Peki niye Hazreti Ayşe ile evleniyor? Hazreti Ayşe'nin inanılmaz bir zekası ve inanılmaz bir hıfzı var. Şimdi bizim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşantısıyla ilgili bilgileri almamız lazım. Nasıl alacağız? Evin içinde olan yaşlı birisi mi bunu daha iyi nakleder? Hafıza ve zeka yönünden düşünün, gözlemleme olarak düşünün. Yoksa genç birisi bunu daha mı iyi yapar? Hazreti Ayşe aslında vazifeliydi ve en çok rivayet eden 5 raviden bir tanesi de Hazreti Ayşe olması aslında onun içeride ne vazife yaptığı konusunda bize ciddi bir bilgi veriyor.
Peki ateistler neden bu kadar saçma iddialarda bulunuyorlar?
Daha bunun gibi çok iddiaları var, komik iddiaları var. Niye? Bilmeyenleri, cevabına ulaşamayanları bir sürelik de olsa kandırabilmek. Mesela mitokondrilerin enzimlerle sentezlendiği sırada ortaya çıkan enerjinin 6'ya bölünme meselesi var. 6'ya bölünenler ribozomla bazı etkileşimlere giriyorlar dediğimde çok saçma uyduruk bir şey söyledim mesela. Şu an anlattığım şeyin hiçbir manası yok. Ama hiç itiraz etmediniz. Niye? Çünkü sizin alanınız olmadığı için, bu konuda bilgi sahibi olmadığınız için itiraz da edemediniz. Alanınız değil. Girdim oraya çıktım. Saçma sapan bir şey söyledim az önce mesela. İşte bu meselede de insanlar İslami ilimlere vakıf olmayınca ortaya bir fitne atıp meseleyi bilmeyenlere ya öyle mi ya diye kandırabilmek için böyle şeyler uyduruyorlar. Ya senin bu ateist dediğin adam şu muhteşem kainatın bir yaratıcısı olduğuna bile inanmıyor. Kendi kendine tesadüfi olduğuna inanan bir adam. Bu tarz meselelerde sapıtması çok normal değil mi? Adam kainatın sahibini bulamamış. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a iftira atarak insanların da kendi düşüncesine girmesini sağlamaya çalışıyor. Ya düşünsene Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yani harareti gariziyenin olduğu, şehvetin olduğu yaşlar yani 25'e kadar o 12 senelik dönemde hiç evlilik yapmamış. 25'teyken 40 yaşında daha önce evlilik yapmış birisiyle evlenmiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu çok evlilik meselesinde sadece ömrünün son 10 senesinde ve siyasi, stratejik evlilikler ve aynı zamanda erkeklerin azalmasından kaynaklı evlilikler ve ezvacı tahirat okulu gibi hikmetleri varken işte birisi çıkıyor diyor ki neden bu evlilikleri yapmış? Şehvani mi? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la ilgili gelen tarihi bilgileri kabul ediyor bak bunları. Evlilik, evet şununla evlenmiş, Ayşe ile evlenmiş yani kabul ediyor. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la ilgili gelen diğer tarihi bilgileri kabul etmiyor. Ne gibi? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ibadet ederken namaz kılmaktan ayaklarının altı yara olana kadar ibadet eden adam O bilgiyi almıyor. Bu kadar çok ibadet eden, bu kadar çok takvalı olan bir zatın hayatıyla ilgili, takvasıyla ilgili, güvenilirliği ilgili bilgileri almıyor. Müşrikler bile ona Muhammedül Emin diyorlar değil mi? Güveniyorlar Efendimiz Aleyhisselam ama bu bilgileri almıyor. İşine yarayan bilgileri alıyor. Diyor ki ya şehvet düşkünü değil mi? Ya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın genel takvasına ve ahlakına baktığın zaman onun sence 7 yaşında, 9 yaşında birisiyle evlenmesi veya şehvet için sağda solda haşa gezen ve şehvet için sürekli evlilikler yapan bir adam modeliyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın takvası şöyle bir örtüşüyor mu? Ama ne yapıyor? İşine geleni alıyor, işine gelmeyeni almıyor. Ne yapacak? Bilmeyenleri kandıracak. Bir de hani bir tane ateiste şöyle bir şey söylemiştim. Hani dakikanızı hakkınızı aşıyorum. Artık kusura bakmayın ama bir tane ateiste şöyle bir şey söylemiştim. Bir soruyla geldi karşıma. Ya dedim bir şey soracağım sana. Bu ateistlerin işte bilgilerinin olduğu internet sitelerinde gezdiğin kadar bunlara cevap veren internet sitelerinde araştırmalar yaptın mı? Delikanlı gibi bana söyler misin dedim. Yapmadım dedi. Anlatabildim mi? Yani günahlarına rahat girebileceği bir modeli bulmuş. Ateizm, tamam Allah bizi görmüyor, melekler yok, vicdan azabı yok. Tamam bu bilgiler doğru. Bunlara cevap verenler vardır belki. Yok ben o kısma girmeyeyim. Ben istediğimi buldum, aldım ve dükkandan çıkmak istiyorum kafasında olursa birisi yani cehennemde boşuna yaratılmadı. Ama inşallah şunu iddia ediyoruz. Bütün soruların hepsine, İslam'ın bütün soruların hepsine cevap var. Kendimize değil, Kur'an-ı Kerim'e güveniyoruz.